Adı Edward Dwight. Çoğu kişi adını hiç duymamıştır. O, en büyük renk engelini aşmak için seçilen adamdı. Amerika'nın ilk siyah astronotu olmak üzere seçildi. Bu bin dokuz yüz altmış bir'di. Şimdi düşünün, altmış yıl boyunca astronot olmayı hayal etmişsiniz, eğitimini almışsınız, her şeye hazırsınız ama sırf ten renginin yüzünden NASA sizi reddediyor. Yok artık deseniz de Ed Dwight'ın yaşadığı şey tam olarak buydu. bin dokuz yüz altmış birde A B D Hava Kuvvetleri'nin astronot eğitim programına seçilen ilk Afrikalı Amerikalı subay olarak büyük bir umut ışığıydı. Parlak bir hava kuvvetleri test pilotu gördüler. Bir öncü gördüler. Yüzbaşı Ed Dwight'ı gördüler. Daha önce hiçbir siyah adama teklif edilmemiş bir yolculuk için seçildi. Yıldızlara bir yolculuk için. Fakat ırkçılığın zirve yaptığı altmışlı yıllarda NASA, onu astronot kolordusuna almamaya karar verdi. Pes etti mi? Hayır, sanata yöneldi, bronz heykeller yaparak A B D'nin dört bir yanına damgasını vurdu. Astronot Birliği bu savaşın yüzüydü. Onlar ulusal kahramanlardı. O zamana kadar bu imaj sadece beyazdı. Frederick Douglass'tan Barack Obama'ya kadar birçok önemli figürü ölümsüzleştirdi. Ed Dwight bu mesaj olacaktı. O sadece bir pilot değildi. Bir ulusun sembolüydü. bin dokuz yüz elli üçte Hava Kuvvetleri'ne katıldı. Binlerce saat uçtu, test pilotu oldu. Havacılık mühendisliği diploması vardı. Zeki, azimli, cesurdu. NASA'nın aradığı teknik ve zihinsel becerilere sahipti. Seçimi hayırseverlik değil, mükemmelliğin tanınmasıydı. Duyuru şok dalgaları yarattı. Siyah Amerika için derin bir gurur ve umut. Ama bazıları rahatsız oldu. Fikir akıl almazdı. Kimdi bu adam? Ed Dwight. bin dokuz yüz otuz üçte Kansas City, Kansas'ta doğdu. Ayrımcılığın olduğu bir dünyada büyüdü. Ayrı su çeşmeleri, ayrı okullar, ayrı hırslar. Çocukken yetenekli bir sanatçıydı. Gazete dağıtırdı. Gökyüzündeki jetler bir tohum ekti. Uçma hayali. Bölünmüş Amerika'da imkansız görünen bir hayal. Dwight, başkalarının dayattığı sınırları kabul etmedi. Sakin, boyun eğmez bir kararlılığa sahipti. Kokpite giden yolu dayanıklılığının bir kanıtıydı. Hava kuvvetlerine katılmadan önce mühendislik ön lisansını aldı. Orduda ırkçılık. Yine de başarılı oldu. Kendini emsallerinden fazla zorladı. Yarı tanınmak için iki kat iyi olmak zorundaydı. Pilot eğitimini tamamladı. İlerlemesini belgeleyen her adım standardı aşmasıydı. Arizona Eyalet Üniversitesi'nde havacılık mühendisliği lisansını onurla aldı. Beklentileri sadece karşılamadı, onları altüst etti. Seçim en tepeden geldi.
I believe that this nation should commit itself to achieving the goal before this
Kennedy entegrasyonu zorluyordu. NASA istisna değildi. Yeager'ın direndiği bildirildi. Yetkililer baskı kurdular. Dwight'ı hoş karşılamadılar. Ona meydan okudular, engeller yarattılar. Genç yüzbaşı için yalnız ve izole edici bir durumdu.
Ed Dwight üzerindeki baskı akıl almazdı. Nefret mektupları aldı. Ailesi tehditler aldı. Hazır olmayan bir ulusta aniden tanınıyordu. Medya her hareketini takip etti. Onu siyah astronot olarak etiketlediler. Bu etiket birey ve pilot kimliğini gölgeledi. Program içinde sürekli izolasyon hissetti. Diğerleri bağ kurarken o mesafeli tutuldu. Eğitmenler ve kursiyerler düşmanca onu bir yabancı ilan ettiler. Her test büyütüldü. Her küçük hata dışlanmanın kanıtı sayıldı. Bir siyasi mengenenin içindeydi. Beyaz Saray onu sembol yaptı. NASA ve Hava Kuvvetleri içinde direniş vardı. Daha büyük bir oyunun piyonu oldu. Uzay arzusu siyasi ve sosyal savaşların yan ürünü. Sadece görev yeterliliği değil, onuru için sisteme karşı savaşıyordu. Uzay hayali, dünyanın çirkin gerçekleriyle lekeleniyordu. Ağır bir yük. Sonra her şey değişti. Başkan Kennedy suikasta kurban gitti. Dwight en güçlü destekçisini kaybetti. Siyasi irade yok oldu. Öncelikler değişti. Kurumsal direniş serbest kaldı. bin dokuz yüz altmış altıda Hava Kuvvetleri'nden istifa etti. Son astronot grubuna giremedi. Uzayda hiç uçmadı. Tavsiye edildi ama NASA seçmedi. Kapı son anda kapandı. Ed Dwight'ın hikayesi bir trajedi mi? Evet. Ama aynı zamanda bir zafer. Yörüngeye ulaşamadı. Yolculuğu dışlayıcı sistemin temelinde bir çatlak yarattı. Dünyanın en zorlu mesleğinin en yüksek standartlarını karşılayabileceğini ve aşabileceğini kanıtladı. Kısa ve tartışmalı katılımı bile Amerika'nın hazır olmadığı bir sohbeti zorladı. Kahraman imajını sorgulattı. Muazzam baskı karşısında zarafet ve yetkinlikle bir öncü oldu. Uçuşu yere inmiş olabilir, ancak etkisi yükseldi. Bir kapı açtı, kendi geçemese bile ektiği tohumlar meyve verdi. bin dokuz yüz seksen üçte Guion Bluford uzaya giden ilk Afrikalı Amerikalı oldu. bin dokuz yüz doksan ikide Mae Jemison uzaya giden ilk Afrikalı Amerikalı kadın oldu. Bugün çok sayıda siyah astronot, bilim insanı ve mühendis NASA'da önemli roller oynuyor. Her biri Ed Dwight'ın omuzlarında duruyor. Onun mücadelesi, onların yolculuklarını mümkün kıldı. İlk ve acımasız etkiyi o emdi. Adı Neil Armstrong veya John Glenn kadar ünlü değil ama katkısı temel. O ilkti. Hava kuvvetlerinden sonra kendini yeniden keşfetti. Girişimci ve ünlü bir heykeltıraş oldu. Sanatı siyah tarihine odaklandı. Unutulan kahramanları bronz ve çelikte ölümsüzleştirdi. Ve on dokuz Mayıs iki bin yirmi dörtte doksan yaşında Ed Dwight nihayet uzaya uçtu. Karman hattını geçti, dünyanın eğrisini gördü, uzaya ulaşan en yaşlı kişi oldu. Yolculuk tamamlandı. Unutulmuş öncü nihayet tanındı. Ve işin en güzel kısmı, tam doksan yaşında Blue Origin'in N S yirmi beş göreviyle uzaya giderek, uzaya çıkan en yaşlı insan unvanını kazandı. Bunca yıl bekledikten sonra hayaline ulaşması, gerçek bir ilham kaynağı değil de ne?